Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size MEP'in ücretsiz olarak dağıtmış olduğu Aidata tabletlere hard reset nasıl atılır? Hard reset neden atılır? Tabletimizin ekran desenini unuttuğumuzda tuşlar kombinasyon yoluyla reset atarak tabletimizin içeriğine ulaşmaktır arkadaşlar. Hard reset. Tabi bunun bildiğimiz konumları var. Ses kısma, ses açma ve güç tuşuyla bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen önce tabletimizi kapatmamız gerekiyor. Bir saniye, olmadı. Şimdi tabletimizi kapattık ve arkadaşlar buraya dikkat. Ses açma ve güç tuşuna aynı anda basıyoruz. Ekran geldiğinde güç tuşundan elimizi çekiyoruz ama ses açma tuşuna basılı tutuyoruz. Ta ki bir ekran gelene kadar. İşimize yarayan ekran geldikten sonra bütün elimizi tuşlardan çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi telgrafın telleri burada kopuyor. Karşımıza bir ton Çince harf geliyor ve biz burada ne yapacağımızı bilmiyoruz tabii ki doğal olarak. Ama biz bunu teker teker deneyerek öğrenmiş olduk arkadaşlar. Burada en alta basıyoruz ve tabletimizin hiçbir yerine dokunmadan arkadaşlar böyle buraya bırakıyorsunuz ve işlemin bitmesini bekliyorsunuz. Bu birkaç kez kendini tekrarlayıp açacak ve sonunda ekran desenini kaldırmış olacak arkadaşlar. Ama bir 3 dakika ile 5 dakika arasında zaman alabilir. Biz de bekliyoruz. Tabletimiz tekrar yeniden başlıyor arkadaşlar. Biz beklemeye hala devam ediyoruz. Bakalım sonucu ve nihayeti nasıl olacak? Ses açma ve güç tuşuyla resetlediğimiz tabletimiz sağlıklı bir şekilde karşımızda olacak mı? Ve nihayetinde tabletimiz açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resetleme işlemi bitti. Tabletimiz de açılmış oldu arkadaşlar. Gayet sağlıklı, aynı sıfır aldığımız gibi karşımıza çıkmış oldu tabletimiz arkadaşlar. Biz de ne yaptık? Tuşlar kombinasyonuyla tabletimizi ekran deseninden unutmuştuk, ekran desenini. Biz de bunu kırmış olduk arkadaşlar tuşlar yoluyla. Bugün de size bunu göstermiş oldum. 3 dakika içerisinde bir reset nasıl atılır onu göstermiş oldum arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Sizleri çok seviyorum. İyi günler diliyorum.